Merhabalar, bugün sizlere karın germe estetiğinden bahsedeceğim. Karın germe özellikle aşırı kilo almış ve kilo vermiş, yani kilo aldıktan sonra kilo vermiş kişilerde ya da doğum sonrası, yani doğum yapmış, doğumdan dolayı karında çatlak olan, sarkıklık olan, gevşeklik olan hastalara uygulanan bir yöntem, bir teknik. Her hastaya karın germe yapılamaz. Eğer kilonuz çok fazla ise karın germe çok mantıklı olmaz ya da karın gerilecekse beraberinde ekstradan liposuction dediğimiz yağ alma işlemini de birlikte yapmak gerekiyor. Eğer karınız böyle hamile kadın karnı gibi ise, yani bir örnekle anlatayım size. Diyelim sizin bir altmış boyunuz var, yüz kilonuz var. Şimdi bir altmış boyunda yüz kiloluk bir e, hanımı düşündüğünüz zaman böyle göbeği bayağı bir çıkıntılıdır. Hamile kadın karnı gibidir. Neredeyse altı yedi aylık cesamette. Böyle bir probleminiz varsa ilk etapta kilo vermenizin daha doğru olacağını zaten başta söylüyoruz. Ama kilo veremiyorsanız ve e, illa da karın germe olmak istiyorsanız o takdirde sadece karın germe yapılamaz. Beraberinde liposuction da eklemek gerekiyor. Karın germe ameliyatında göbek bir düğme gibi dönülüyor. Göbeğin altındaki kısım çıkarılıyor. Daha sonra karın dokusu gevşekse eğer karın gerilerek e, dikiliyor. Bu işlemi yaptığımızda sezaryen izlerinin yana doğru uzayanı şeklinde bir işlemle gerçekleşir. E, bu standart karın germe tekniğidir. Tabii ki hastanın e, öncesi burada çok önemli. E, her hastada aynı sonuç alınmıyor. Bazı hastalarda ekstra farklı yöntemler yapmak gerekiyor. Bazı şeyleri kombine etmek gerekiyor. Burada bilinmesi gereken önemli olan konulardan bir tanesi e, karın bölgesi armut gibi değil de elma tipi olan, yani bütün yağ dokusu ya da karnın gevşekliği, sarkıklığı karın bölgesine yığılmış hastalar için sadece karın germe yetmiyor. Beraberinde e, göbeğin üstünden başlayarak da fleur de lis tekniği diye bahsettiğimiz bir teknikle gerçekleştiriyoruz. Burada e, karındaki skar altta değil sadece e, yukarıdan aşağı doğru da oluyor ki ters T şeklinde bir skarla, bir izle iyileşebiliyor. E, bu da bir yöntem ve çok da başarılı bir yöntem. Hastanın bel bölgesine oldukça incelten bir teknik. Yine e, aşırı kilo vermiş, özellikle mommy makeover dediğimiz annelik estetiği ya da aşırı kilo veren, yani yirmi kilo, otuz kilo, kırk kilo, elli kilo ya da daha fazla kilo veren hastalarda ise e, sadece karın germe yetmiyor. Beraberinde üç yüz altmış derece, yani pantolon giydirme estetiği dediğimiz uygulama ile izi üç yüz altmış derece e, çevirecek şekilde yapmak gerekiyor. Bu tip hastalarda hem bel incelmiş oluyor hem popo e, toparlanmış oluyor, hem karın gerilmiş oluyor. Çok daha iyi, çok daha başarılı sonuçlar alıyoruz. Tabii ki bu tip e, aşırı kilo veren hastaların ameliyatları özellik arz ediyor. Bu tip hastalarda e, kan, kanama biraz daha fazla olabilir. Bu nedenle iyi bir hazırlık gerekir. Yani ameliyat öncesi iyi hazırlanması çok önemli. Hastanın ideal kiloya inmiş olması çok önemli. Bütün bu teknik detaylara e, ve kurallara uyulduğu takdirde hastanın çok güzel bir sonuç almasını e, zaten bekliyoruz ve görüyoruz. Ama eğer iyi planlanmadıysa hasta için hakikaten inanılmaz derecede sorunlu, problemli bir cerrahi işlem haline geliyor. Yine aynı şekilde karın germe ameliyatlarında karın ön duvarı kasları gevşemişse onun da mutlaka onarılması ve oranın sıkılaştırılması gerekir. Diğer şekilde hastanın karnı istenildiği şekilde gerilse dahi istenildiği şekilde dümdüz olmaz. Yine hafif gevşek kalır. Bu da ameliyatın yine teknik detaylarından bir tanesi diye düşünüyorum. Dediğim gibi karın germe e, hastası öncelikle iyi bir muayenesi şart. Hastanın ideal şartlara getirilmesi şart. Bütün bunlar olduktan sonra da güzel sonuç artık kaçınılmaz diyebilirim. Teşekkür ederim, sağ olun.